Yine bir ıvır zıvır işle karşınızdayız. Kartal'dayız. Yine, yine Kartal'dayız. Tourismo'yu getirdik. Tourismo'nun da ufak tefek işleri vardı. Dün de söylemiştim zaten. Onu yaptırdık. Bagajları iki tanesi açılmıyordu. Onu tamir ettirdik. Şöyle. Şimdi şurada yıkama yaptık. Yıkama yaptıktan sonra servise devam. Araba çamur oldu hep ya. Neden bıraktın? Neden, neden, neden? Neden bıraktın? Evet sevgili Seray severler. Burası Türkiye'nin en iyi sesli platformu. Arabamız iki bin on dört model Tourismo. Tourismo, Tourismo. Tourismo adı nereden geliyor? Turizmden dolayı geliyor. üç yüz dördün yenilenmiş hali, geliştirilmiş haline Tourismo deniyor. üç yüz dörtte şöyle baktığınız zaman hemen hemen tasarım olarak aynı. Orada da mesela şöyle camın olduğu yer mesela şoför camının olduğu yer aynı düzen. üç yüz dördü de gözünüzün önüne getirirseniz tabii daha yenilenmiş hali bu. Her yere uyumlu bir araba. <coughs> Bir kötü yanı var. Yatak yerinin küçük olması. İşte Turliner da buralarda. Sarı dört yüz üç burada. Burada da küçük bir sanayi tipi ustalar var. Servis alanı, klima bakımı yapılıyor. Elektrik işleri, kasa işleri, kaporta, boya, kasa işleri buralarda yapılıyor. Şu karşı tarafta da mekanik olarak. Aleykümselam, hoş geldin.
Muhammed. Ya bu arılar ne abi ya? Evet sevgili dostlar, yeni gelen arkadaşlara saygılar, sevgiler, günaydın diyoruz. Tourismo'nun ufak tefek işleri vardı. Onun için buraya tekrar geldik. Bahar Selman, of selam. Aleyküm selam. Hoş geldin dedik. Kartal Otosanayi değil de böyle küçük sanayi diyelim. Böyle e, otobüsün ıvır zıvır işlerini burada yaptırıyoruz biz genelde. Klima, mekanik, kaporta, boya. Şu karşı tarafta da yıkama var. Bizim aracımız bu. iki bin on dört model Tourismo. Ama Tourismo'nun en kötü yanı yatak yeri. Yatak yeri bildiğiniz mezar gibi. Şu kadarcık bagajda yatak yerini size göstereyim diyeceğim ama bilenler zaten onu biliyorlar, şey yapıyorlar. Aracımız bu. iki bin on dört model. Şu anda servis işi yapıyor. Karşı tarafta da modelli bir tane Tourismo var. iki bin yirmi civarı olması lazım. iki bin yirmi iki mi? Galiba. Yatak yeri şimdi açılır mı bilmiyorum. Ama hava olmayınca açılmaz. Açılabilirdi ama. Bakalım açılıyor mu? Ha, açılıyor. Arkadaşlar, Tourismo'nun yatağı bildiğiniz tabut ya. Cenaze gibi burada yatıyorsun. Abi şurada gömleğini değiştiremezsin. Gömleğini giyemezsin ya. Çorabını giyemezsin. Bırak gömleği, çorabını giyemezsin. Yani şurada insan yatar mı ya? Böyle bir araba yapıyorsun. Mezar gibi yatak yapıyorsun abi. Bunu hangi amaçla yapıyorsun ya? Tabii eee, yatak konusunda Tourismo değil de Travego'nun yatağı, bir de dört yüz üçün yatağı çok güzeldir. dört yüz üçün yatağı da çok büyüktür yani. O yüzden çoğu eee, araba alan kişiler Mercedes tercih ediyor. O yüzden dolayı yatak böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tabut gibi. Burada bir adam yatıyor işte böyle. Burada şu kadarcık bir alan var şöyle. Şöyle ya.
Kapatalım biz bunu. Kapanmadı herhalde. Kapandı. Elimde toz oldu. Evet, kimler burada? Bizi seyreden sohbete dahil olun arkadaşlar. Kimler burada bir selam versin görelim. Kimler burada? Selamınızı verin. Şimdi arabamız pis. Yerler çamur olmuş. O yüzden dolayı yıkattıracağız. Karşı tarafta. Kaputu açalım bakalım. Suyuna bakmadık biz ya. Geçen gün motoru yıkamıştım ama havalimanının yolunda çok tozlanıyor ya. Suya. Kapağı değiştirmemiş mi ya? Değiştirmemiş abi. Hortum da boşta duruyor. Bu niye yapmamış ki abi bu ya? Yapmamış abi. Oo. Pis su akıyor lan. Bir dakika şöyle yapalım. Üstümüze gelmesin. Evet. Kapağını kapatalım tekrardan. Suyu var. Şu anda suyu var. Normalde şuradan havası alınıyor ama şöyle yaptığım zaman dönmüyor. Sıkışmış mı? Şöyle yapayım dedim. Bir arama arama gelince böyle oldu işte. Yayının içine etti.
Böyle gelmiş böyle gidecek. Korkarım vallah, böyle gelmiş böyle gidecek. Kameraya ne oldu ya? Abi bir arama geldi. Gitti yani. Görüntü gitti. Bilmiyorum sesim ulaşıyor mu? Canlı yayın devam ediyor gibi gözüküyor ama. Şu ellerimi yıkayayım. Ellerim çamur oldu ya şeyde. Pis oldu. Yıllardır bir özlem.